Merhabalar. Sizden gelen sorulardan bir tanesi cevaplamak istedim. Gebelikte şeker yükleme yaptırılmalı mı? Evet, gebelikte şeker yükleme yaptırılmalı. Kesinlikle zararlı değildir. Özellikle ailede risk faktörleri varsa, bir önceki gebelikte gebelik şekeri hikayesi varsa, gebelikte muhakkak şeker yükleme yaptırılmalıdır. Çünkü gebelikteki var olan şekeri bilmemek anne karnında ani ölüme sebep olmaktadır. O yüzden muhakkak biz kadın doğum hekimleri şeker yüklemeyi öneriyoruz. Halk arasındaki yanlış söylemler, duyumlar, yanlış bildirimler, bunlara katılmıyoruz. Gebelikte şeker yüklemeyi muhakkak ve muhakkak yaptırın.